American Horror Story 10. sezon çekimlerine 2020 baharında başlaması gerekiyordu. Ancak koronavirüs salgını Amerika Birleşik Devletleri'nde pandemiye dönüşünce yapımın çekimleri ertelendi. FX bu nedenle premier tarihinin 2021'de olacağını açıkladı. Dizinin yapımcısı Ryan Murphy 10. yıl sezon şerefine dizinin hayranlarının en sevdiği oyuncuları yeniden bu sezonda bir araya getirmeye karar vermiş. İsterseniz bu oyuncuları şimdi hep birlikte bir görelim. Dizinin çekimleri 2021'de başlandı. Yeni sezonda American Horror Story tarihindeki en seksi sahnelerden birine şahit olacağız. Yazarlar Culkin ve Betts arasında müthiş bir aşk sahnesi yazdılar. Birçok sürprize sahne olacak olan 10. yıl sezonu için bir süre daha beklememiz gerekiyor.